Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Risale-i Nur Külliyatından Emirdağ Lahikası Mecmuası Müellifi Bediüzzaman Said Nursi radıyallahu anh ebeden daima. Risale-i Nur'un vatana, millete ve İslamiyet'e büyük hizmetini kabul ve takdir eden Başvekili Adnan Menderes'e üstadın yazdığı bir mektup. Bismi Subhane. Ben çok hasta olduğum ve siyasetle alakasız bulunduğum halde Adnan Menderes gibi bir İslam kahramanı ile bir sohbet etmek isterdim. Hal ve vaziyetim görüşmeye müsaade etmediği için o suri konuşmak yerine bu mektup benim bedilime konuşsun diye yazdım. Gayet kısa bir esası, gayet kısa birkaç esası, İslamiyet'in bir kahramanı olan Adnan Menderes gibi dindarlara beyan ediyorum. Birincisi, İslamiyet'in pek çok kanun esasisinden birisi, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى ayet-i kerimesinin hakikatıdır ki, birisinin cinayetiyle başkaları, akraba ve dostları mesul olamaz. Halbuki şimdiki siyasete hazırada particilik taraftarlığı ile bir caninin yüzünden pek çok masumların zararına rıza gösteriliyor. Bir caninin cinayeti yüzünden taraftarları veyahut akrabaları dahi şeni gıybetler ve tezifler edilip bir tek cinayet 100 cinayete çevrildiğinden gayet dehşetli bir kin ve adaveti damarlara dokundurup kin ve garaza ve mukabele-i bilmisile mecbur ediliyor. Bu ise hayat-ı içtimaiyi tamamen zir-i zeber eden bir zehirdir. Ve hariçteki düşmanların parmak karıştırmalarına tam bir zemin hazırlamaktır. İran ve Mısır'daki hadiselerin, İran ve Mısır'daki hissedilen hadise ve buhranlar bu esastan ileri geldiği anlaşılıyor. Fakat onlar burası gibi değil, bize nispeten pek hafif, %1 nispetindedir. Allah etmesin bu hal bizde olsa pek dehşetli olur. Bu tehlikeye karşı çare-i yegane, uhuvvet-i İslamiye'yi ve esas İslamiyet milliyetini o kuvvetin temel taşı yapıp, Masumları himaye için canilerin cinayetlerini kendilerine münhasır bırakmak lazımdır. Hem emniyetin ve asayişin temel taşı yine bu kanun esasiden geliyor. Mesela bir hanede veya bir gemide bir masum ile 10 cani bulunsa, hakiki adaletle ve emniyet ve asayiş düsturu esasisiyle o masumu kurtarıp tehlikeye atmamak için gemiye ve haneye ilişmemek lazım. Ta ki masum çıkıncaya kadar. İşte bu kanun esası Kur'an-ı Hakimce, işte bu kanunu esası Kur'an'ı hükmünce asayiş ve emniyeti dahiliye ilişmek, 10 cani yüzünden 90 masumu tehlikeye atmak, gazab-ı ilahinin celbine vesile olur. İşte bu kanun-ı esası Kur'ani hükmünce asayiş ve emniyeti dahiliye ilişmek, 10 cani yüzünden 90 masumu tehlikeye atmak, gazab-ı ilahinin celbine vesile olur. Madem Cenab-ı Hak bu tehlikeli zamanda bir kısım hakiki dindarların başa geçmesine yol açmış, Kur'an-ı Hakim'in bu kanun esasisini kendilerine bir noktaya istinat ve onlara garazkarlık edenlere karşı siper yapmak lazım geldiğini zaman ihtar ediyor. İslamiyet'in ikinci bir kanun esasisi şu hadisi şeriftir. Seyyidül kavmi hadimuhum. Hakikatiyle memuriyet bir hizmetkarlıktır. Bir hakimiyet ve benlik için tahakküm aleti değil. Bu zamanda terbiye İslami'nin noksaniyetiyle ve ubudiyetin zafiyetiyle benlik, enaniyet kuvvet bulmuş. Memuriyeti hizmetkarlıktan çıkarıp bir hakimiyet ve müstebidane bir mertebe tarzına getirdiğinden abdestsiz, kıblesiz namaz kılmak gibi adalet adalet olmaz. Esasıyla de bozulur. Ve hukuku ibatta zir-ü zeber olur. Hukuku ibad, hukukullah hükmüne geçemiyor ki hak olabilsin. Belki nefsani haksızlıklara vesile olur. Şimdi Adnan Menderes gibi İslamiyet'in ve dinin icaplarını yerine getireceğiz diyene ve mezkür iki kanun esasiye karşı şimdi Adnan Menderes gibi İslamiyet'in ve dinin icaplarını yerine getireceğiz diyene ve mezkür iki kanun esasiye karşı muhalefet edip tam zıddını olarak iki dehşetli cereyan gayet büyük rüşvet ile halkları aldatmak ve ecnebilerin müdahalesine yol açmak vaziyetinde hücum etmek ihtimali kuvvetlidir.
Birisi birinci kanun esasiye muhalif olarak bir cani yüzünden 40 masumu kesmiş bir köyde yakmış. Birisi birinci kanun esasiye muhalif olarak bir cani yüzünden 40 masumu kesmiş bir köyde yakmış. Bu derece bir istibdadı mutlak, her nefsin zevkine geçecek memuriyete bir hakimiyet suretinde rüşvet vererek dindar hürriyetperverlere hücum ediliyor. İkinci hücumda İslamiyet milliyeti kutsiyesini bırakıp evvelkisi gibi bir cani yüzünden 100 masumun hakkını çiğneyebilen, zahiren bir milliyetçilik ve hakikatte ırkçılık damarıyla hem hürriyetperver dindar demokratlara hem bütün bu vatandaki %70 sair unsurlardan bulunanlara, hem hükümet aleyhine, hem biçare Türkler aleyhine, hem demokratın takip ettiği siyaset aleyhine çalışarak ve serseri ve enaniyetli nefislere gayet zevkli bir rüşvet olarak bir ırkçılık kardeşliği veriliyor. Bir ırkçılık kardeşliği veriyor. O zevkli kardeşliğin içinde o zevkli faideden 1000 defa daha ziyade hakiki kardeşleri düşmanlığa çevirmek gibi acip tehlikeyi o sarhoşluğu ile hissedemiyor. Mesela İslamiyet'in milliyeti ile, mesela İslamiyet milliyeti ile 400 milyona hakiki kardeşin her gün Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat, Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat duayı umumiyesiyle manevi yardım göndermek yerine ırkçılık 400 milyon mübarek kardeşleri 400 serseriye ve labualilere yalnız dünyevi ve pek cüz'i bir menfaati için terk ettiriyor. Bu tehlikeye hem bu vatana, bu tehlike hem bu vatana, hem hükümete, hem de dindar demokratlara ve Türklere büyük bir tehlikedir. Ve öyle yapanlar da hakiki Türk değillerdir. Necip Türkler böyle hatadan çekinirler. Bu iki taife her şeyden istifadeye çalışıp, bu iki taife her şeyden istifadeye çalışıp, dindar demokratları devirmeye çalıştıkları ve çalıştırıldıkları meydandaki asar ile tahakkuk ediyor. Bu acip tahribata ve bu iki kuvvetli muarızlara karşı 40 sahabe ile dünyanın 40 devletine karşı meydan-ı muarazaya çıkan Ve galebe eden ve 1400 sene zarfında ve her asırda 300-400 milyon şakirdi bulunan hakikat-ı Kur'aniyenin sarsılmaz kuvvetine dayanmak ve onun içindeki dünyevi ve uhrevi saadeti ve onun içindeki dünyevi ve uhrevi saadet ebediyenin zevklerine o cazibedar hakikatla beraber noktayı istinat yapmak. O mezkür muarızlarınıza ve hem dahil ve hariçteki düşmanlarınıza karşı en lazım ve en elzem, en lazım ve elzem ve zaruri bir çare yeganedir. Yoksa o insafsız dahili ve harici düşmanlarınız sizin bir cinayetinizi binler yapıp ve eskilerin de cinayetlerine ilave ederek başkalarının başkalarının başına yükledikleri gibi size de yükleyecekler. Hem size, hem vatana, hem millete telafi edilmeyecek bir tehlike olur. Cenab-ı Hak sizleri İslamiyet lehindeki hizmetinizde muvaffak ve mezkür tehlikelerden muhafaza eylesin diye ben ve Nurcu kardeşlerimiz yapacağınız hizmete ve mezkür hakikati kabul etmenize mukabil dua etmeye karar vereceğiz. Üçüncüsü, İslamiyet'in hayat-ı içtimaiye dair bir kanun esasisi dahi bu hadis-i şerifin el mu'minu lil mu'mini kel bunyanil mersusi yeşuddu ba'duhu ba'da hakikatıdır. Yani hariçteki düşmanların tecavüzlerine karşı dahildeki adaveti unutmak ve tam tesanüt etmektir. Hatta en bedevi taifeler dahi bu kanun esasının menfaatini anlamışlar ki <clears throat> hatta en bedevi taifeler dahi bu kanun esasının menfaatini anlamışlar ki hariçte bir düşman çıktığı vakit o taife birbirinin babasını, kardeşini öldürdükleri halde o dahildeki düşmanlığı unutup hariçteki düşman def oluncaya kadar tesanüt ettikleri halde binler teessüfle deriz ki benlikten, hotfuruşluktan, gururdan ve gaddar siyasetten gelen dahildeki tarafgirane fikriyle, kendi tarafına şeytan yardım etse rahmet okutacak.
Muhalifine melek yardım etse lanet edecek gibi hadisatlar görünüyor. Hatta bir salih alim fikri siyasisine, hatta bir salih alim fikri siyasisine muhalif bir büyük salih alimi tekfir derecesine gıybet ettiği ve İslamiyet aleyhinde bir zındığı onun fikrine uygun ve taraftar olduğu için hararetle sena ettiğini gördüm ve şeytandan kaçar gibi 35 seneden beri siyaseti terk ettim. Hem şimdi birisi, hem Ramazan-ı Şerif'te, hem Şiair İslamiye'ye, hem bu dindar millete büyük bir cinayeti yaptığı vakit, muhaliflerinin onun o vaziyeti hoşlarına gittiği görüldü. Halbuki küfre rıza küfür olduğu gibi dalalete, fıska, zulme rıza da fısktır, zulümdür, dalalettir. Bu acip halin sırrını gördüm ki, kendilerini millet nazarında ettikleri cinayetlerden mazur göstermek damarıyla muhaliflerini kendilerinden daha dinsiz, daha cani görmek ve göstermek istiyorlar. İşte bu çeşit dehşetli haksızlıkların neticeleri pek tehlikeli olduğu gibi içtimai ahlakı da zir zeber edip bu vatan ve millete ve hakimiyeti İslamiye'ye büyük bir suikast hükmündedir. Daha yazacaktım. Fakat bu üç nokta esasiyeyi şimdilik dindar hürriyetperverlere beyan etmekle iktifa ediyorum. Said Nursi radıyallahu anh.